Evet Egenet izleyicileri, altın ve dövizde yükseliş devam ediyor. Bu hızlı, hızlı yükselişi bir uzman kardeşimizle değerlendireceğiz. Bakalım neler söyleyecek. Neye bağlıyorsunuz bu hızlı yükselişi?
Şimdi son zamanlarda e, ülkeler arasındaki ekonomik krizlerden dolayı, e, birbirlerine sürekli vergi uygulamalarından dolayı piyasada altın değer kazanıyor. Yani güvenli liman altın olduğundan dolayı e, kağıt paralarda e, değer kaybediyor, borsalar değer kaybediyor ve altın e, eski bir yatırım aracı olduğundan dolayı daha çok değer kazanıyor ve rağbet görüyor.
Ve rağbet görüyor.
E, iyi bir şekilde rağbet görüyor. Şu an bazı ürünlerde yetişilmesi zor oluyor.
Düşüş bekliyor musunuz? Bu yükseliş ne zamana kadar devam eder?
Şimdi bu ülkelerin e, cumhurbaşkanları başta olduğu, yani onların kendi izlemiş olduğu politikalardan dolayı sürekli güncellemeler geldiğinden dolayı Amerika Çin'e vergi koyuyor. Çin Amerika'ya vergi uyguladığından dolayı sürekli değişik hamlelerden dolayı sürekli artıyor. Bu aralar düşüş biraz zor diyebiliriz ama sürekli işte siyasilerin iki dudağına baktığından dolayı yeni koyduğu hedeflerden dolayı sürekli ilerliyor. Ve eğer daha da ilerleyecek gibi gözüküyor yani. Şu an beklenti bu.
Eyvallah. Orta Doğu'da çok gergin bir ortam yaşanıyor.
Evet, İsrail'in Filistin'e
İsrail hala Gazze'ye saldırmaya devam ediyor.
doğru.
Bunun etkisi var mı? Ee, Trump'ın uyguladığı ekonomik politikalar nasıl değerlendiriyorsun?
Bunun da etkisi var. Şimdi, şimdi zaten ilk altının yükselme süresi, yükselme süreci İsrail'in Filistin'e saldırısından dolayı oldu. İlk olay bu şekilde başladı ve ardı arkası kesilmedi. Savaşlarda ilk altın yükselir. Değerli liman olduğu için herkes altına rağbet gösterir. Bu sebepten dolayı ilk altının en yükselme noktası bu oldu. İsrail devam ettikçe, devam ettikçe altın daha çok yükselmeye başladı. Yükselmeye başladı. Sonra Trump'ın bunlara destek vermesi, Biden'ın destek vermesinden dolayı zirvelere çıktı. Son zamanlarda da Amerika ve Çin diğer ülkelere vergi uygulaması kotaları koyduğundan dolayı altın daha çok zirve yapmaya başladı. Diğer emtialar değer kaybetmeye başladı.
Altın ve dövizde yükseliş devam ederken borsada tam tersi oluyor.
Tabii. Evet. Yani şu an
Bu hep böyle oluyor. Neden böyle oluyor?
yani şimdi ülkelerdeki yatırımlar değer kaybettiğinden dolayı, güven vermediğinden dolayı altın yatırım aracı olduğundan hiç dünya uluslararası bir para birimi olduğu için her yere satılabilir olduğundan dolayı kıymetli maden.
Talep ne tarafa olursa yükseliş orada mı oluyor?
Evet, aynen öyle. Şu an altına da aşırı derecede bir talep var.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
O zaman şimdi abi.
Yani şu an aslında bizim isteğimiz Türk parasından yana, Türk paranın değer kazanmasını istiyor. Gönül bunu istiyor. Türk parası değerlensin istiyor ama yani maalesef ki e, dünyadaki birçok ülkelerin birbirine uygulamış olduğu politikadan dolayı bizim e, Türk liramız biraz eziliyor. E, gönül isterdi ki Türk lirası değerlensin, Türk parasına yatırım yapalım isterdik ama e, enflasyona karşı biraz ezildiğimizden dolayı, e, altın biraz daha rağbet gördüğünden dolayı yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte yani altını bile bizi Türk milleti olarak severiz. Altın alınabilir.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Allah altını ve dövizin yükselişini e, politik görüyorum ben. Politikaya bağlıyorum. Yapılan yanlışlara ba- bağlıyorum. Bilmiyorum artık. Yani ben burada kalmıyorum zaten. Yurt dışında kalıyorum. Yani doğruyu söylemek gerekirse bize fazla bir etkisi olmuyor yükselişin. Olan buradaki halka oluyor. Yani diyecek olduğum bu. Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim. Olarak abi altın ve dövizdeki bu ani yükselişi nasıl değerlendiriyorsun?
Ne yükselişini?
Abi altındaki ve dövizdeki bu ani yükselişi ve hızlı yükselişi nasıl değerlendiriyorsun?
Tepemizdekilere soracaksın onu. Çok çok kötü. Çok kötü.
Abi sen bir vatandaş olarak nasıl değerlendiriyorsun?
Çok kötü diyorum. Başka bir şey yok.
Neye bağlıyorsun peki?
Yönetime. Yönetime bağlıyorum yani tamamen. Saçma sapan yönetimler, başka bir şey yok yani. İktidara bağlıyorum daha doğrusu. Tamamen. Yüzde milyon. Başka türlü olamaz yani. Köydeki çobana bile versen, hani çobanı basite alma. Bundan daha çok iyi yönetir. İnanın.
Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Altın ve dövizdeki bu ani yükselişi neye bağlıyorsunuz efendim?
Dış güçlere. Trump etkisi, başka bir şey değil beyefendi.
Yengem seni Dur dur, orası ıslandı yenge.
Ne zamana kadar devam eder bu? Beklentiniz nedir?
Vallahi Trump ne zaman görevi bırakır? Bence o zaman. Çünkü tamamen şu an altındaki hareket e, birebir onstan kaynaklı. Çünkü dolar stabil gidiyor görüyorsunuz.
Kaydet abi.
Yani ufak tefek e, dalgalanmalar oluyor ama ana hareket, ana kaynak ons. Dünya siyaseti, dünya politikaları bunlar.
Dünya piyasası.
Kesinlikle, kesinlikle onun etkisi.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Hemen beyefendi uzatayım. Vatandaş olarak neler söylemek istersiniz?
Dolar
Altın ve dövizdeki alt
İnşallah inşallah tez günde hemen düşüverir altın. Ne diyeyim?
düşer mi hocam? Be- Öyle bir beklenti var mı?
Düşmez. Düşmez. Hangi
Nedir beklentiniz?
beklentimiz ne olsun? İnşallah hayırlısı neyse olsun. Yani.
Eyvallah baba, sağ ol. Teşekkür ederim.